Kardeşim Cenk Öz'le birlikteyiz ve bugün kapı önünde konan ayakkabı konusunu konuşacağız. Yargıtay kararı var, biliyor musun Cenk? Apartmanlarda kapının önüne ayakkabı konması artık büyük facia, suç.
Sebep?
Ortak alanları babanın malıymış gibi kullanma hikayesi göz önünde bulundurularak dairenin kapının önünde biriken o ayakkabıların artık orada tutulamayacağını hükmetmiş Yargıtay ve suç. İcra hemen gelip infaz ediyormuş ve uygulaması da çok hızlı oluyormuş bunun. Biliyorsun.
Yapma ya. Cezası neymiş ki?
Kapının önünde ayakkabı olan bir evi satın alır mısın?
Alma.
Niye almazsın?
Abi tuhaf yani. <laughs> Kötü bir görüntü. Bir de on beş yirmi kişi birden geliliyorsa <laughs> kötü bir koku.
TikTok'ta da acayip bir şekilde yapmışlar. Bu konu işlenmiş. Arkadaşım markette bir çocukla bakışmış. Çocuk da bunu takip etmiş. Girdiği binada izini kaybetmiş. Kapı önündeki ayakkabılara tek tek bakmış ve kızın ayakkabısını bulmuş. İçine ad, soyad ve numarasını yazıp aynen niyetini belli etmiş. Bak. Böyle. <laughs> Devletin bu konuya el atması çok güzel olmuş. İşte kapı önüne konan ayakkabılarla ilgili olarak. Ne diyor baksana. Kapının önünde yabancı bir kadın ayakkabısı görünce annem. Bak. Ya kapının önüne bir ayakkabı konması büyük mesajlar barındırıyor. Apartmanlarda kapı önüne ayakkabı bırakmak kanunen yasaklandı. Yargıtay Yüksek Mahkemesi apartmanın ortak alanında, yani merdiven boşluğunda bulundurulan ayakkabıların ortak yerlerin amacı dışında kullanılmasına neden olacağından kaldırılması gerektiğine hükmetmiş. Ve bundan sonra idama kadar yolu var. Ertelenmez yani bunun cezası.
E, camilerde durum ne olacak sence?
Baksana.
Camilerde durum ne olacak? Orası da ortak alan.
Bunlar dokunulmaz. Dokunulmaz. Ne yapacak abi millet? Yanı başında götüremez. Zaten orada gerekeni hırsızlar yapıyor. Ben ayrıca şunu söylüyorum Yargıtay'a. Bu kararı daha etkinleştirmek için ve devlet otoritesini daha belirgin kılmak için hırsızların apartman dairelerinin önündeki ayakkabıları çalmasının suç olmaktan çıkarılmasını bir yasa teklifi olarak verilmesi gerekiyor. Mesela emlakçı arkadaşlarla falan da konuşuyorum. Kardeşim diyor ki bir apartmanda bir daire göstermeye gidiyorum. Kapının önünde ayakkabı varsa kafadan diyor, kafadan düşüyor apartmandaki dairenin fiyatı. Bir dairenin önünde diyor iki çift ayakkabı olsun fiyat düşürür diyor. Çünkü o apartmanda müthiş bir kalitesizlik var diyor. Burada ekonomik olarak şudur budur. Şimdi millet hemen tıraş yapmasın, konu başka yerlere saptırılmasın. Bu iş bir cibiliyetsizlik meselesidir. Kapının önüne ayakkabı koymak bir cibiliyetsizliktir. Benim hükmüm de bu. Yargıtay'la örtüştüğü Bu konuyla ilgili iki kelamda bulunman lazım. Koskoca Cenk Öz. Yıllardır kapı önüne bırakılan ayakkabılarla ilgili Hürriyet gazetesinde, Milliyet'te sayfalar yapmış, manşetler yapmış adamsın. Bu konuya hiç mi değinmediniz?
Ama benim anlamadığım şey şu abi, madem bu kadar fiyat düşürecek kadar yaygın ve önemli bir mevzuydu bu. <laughs> Ülkenin ortalama durumunun çok daha ileri olmasını düşünürsün değil mi? Bu, bu kadar rahatsız ediyorsa insanları bir apartmanın, dairenin fiyatını düşürecek kadar.
Şişli'deki kendi evimin, yine Şişli'de oturduğum evin alt katındaki bir dairenin önünde ayakkabılar vardı. Defalarca uyardık ve biz o evden çıktık, dairesinin önünde ayakkabı olmayan apartman aramaya başladık. Ve o zaman sadece şehrin dışında, Şişli'den kırk beş kilometre ötede Bahçeşehir'de geldik, oraya yerleştik. Orada daire kapılarının önüne ayakkabı konmuyor. Ve şimdi bir bakıyorsun ayakkabılar belirmeye başladı. Yani orada sosyoekonomik durum mu düşüyor? Kent kültürüne henüz uyum sağlayamamış insanlar mı o bölgeye yerleşti? Onu düşünemiyorsun. Sonra bir öğreniyorum ki mevki makam sahibi, bayağı yani böyle bankalarda üst düzey yönetici giriş katında tak ayakkabı koymuş, karşısında koymuş. Sonra bu pandemi nedeniyle ilk önce bir ayakkabılar yayıldı. İşte hani insanlar evine sokmak istemedi falan filan ayakkabılara. Kardeşim alın götürün.
Ölü, ölü, vir-, ölü virüslere basarak eve mi taşımışlar, ne yapmışlar <laughs> yerdeki?
Yani bu ölümüne bir şey. Yani bak diyorum ben semt değiştirdim.
Kurtulamazsın ki orada da herkes gene şehrin elli kilometre dışına da çıksan orada yaşayanlar da Türkiye'nin elli kilometre içinden adamlar yani. Nasıl kurtulacaksın?
Evet. Şu anda şu anda bu konuya bu konuya son derece titizlikle yaklaşılan bizim apartmanda ve artık kapının önünde ayakkabılar belirdi kardeşim.
Bu geçmiş, geçmişten kalan bir alışkanlık herhalde bu.
Benim burayı terk etme zamanım gelmişti. Çünkü bununla mücadele de yaşanılır gibi değil. Bu herkesin bir ideolojisi vardır işte. Neydi? Castro Küba'yı sosyalist bir devrimle dönüştürmeye çalışmak hayaliyle yaşadı. Lenin Rusya'yı dönüştürmeye çalıştı. Benim de hayattaki tek idealim kapısının önünde ayakkabı olmayan bir binada oturmak.
Sadece ayakkabı da değil, bir sürü başka hikaye var. En iyisi müstakil ev abi. Bu apartman şeyini kim dayadı, niye dayadı? Yani apartman apartman gibi şeyler aşırı medeni, aşırı gelişmiş, ak-, aşırı modern ülkelerde olabilecek şeyler. Hani bizim gibi ülkelerde bunlar gereksiz, manasız.
Kapının önünde ayakkabı olmasın diye ben de cebimdeki bir milyar doları e, malikaneye yatırmayı <laughs> düşünüyorum hakikaten. Ama ne yapar? Evde bir iki kişi görevli çalıştırırsın. Gelir kapının önüne ayakkabısını bırakır içeri girer.
Gitti bir milyar dolarlık malikane gitti. Çöpe at, yıktır. Çünkü artık kapısının önünde ayakkabı konmuş bir evde oturmaktasın. Bunun geriye dönüşü de yok. Silinecek bir ayıp değil bu. Bu kurtulamazsın bu ayıptan. Yani böyle bir...
Damgalanmışsın bir şekilde.
Tabii yani diyelim ki pavyona düştün, o oldu, bu oldu. Ne yaparsın? Bir tuğla eriyene kadar yıkanırsın. Tuğla erir ve sen artık tertemiz, pürüpak bir personsun. <laughs> Kişisin, bireysin. Ama kapısının önüne ayakkabı konmuş bir evde o, o duyguyu nasıl üzerinden atacaksın? Mesela bunun B şıkkı da var. İçinde çok kötü müzik dinlenmiş bir arabayı satın almak. Ben öyle çok istediğim bir arabayı alamadım biliyor musun? Bir Jeep vardı. Çok hesaplıydı. Araba o zaman kaset çalarlıydı. Abi muazzam araba. Arabanın böyle direksiyonunda tesbih duruyor. Eyvah herifin tip de baktım ama bunun dediğim bu müzik sisteminde çok berbat müzikler dinlendi. Şu Harman Kardon sistemde var ya o jiplerin içerisinde. Yüksek frekanslı o ses döşemelere sinmiştir. Ve o yüksek, o kötü müziğin tınısını, ruhunu her zaman o arabada hissedersin. Hatta bir arkadaşıma sordum, dedim ne oldu? Bu arabada ayı bile taşımışlardır diyor.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? O tesbihi o vitese takan
Bu arabayı ayı kullanmış demek zaten <laughs> yani. Taşıma.
olacak gibi değil. Çocuğun biri böyle bir klip çekmiş. Ne diyor? Eve giderken kapının önünde doksan dokuz, yirmi üç, kırk dokuz, doksan üç, kırk üç tane ayakkabı gördüğümde kesin misafirler gelmiştir dedikten sonra misafirlerle konuşmamak için ışık hızında odama girdikten sonra odamdaki misafir çocuğu odamdaki P C'min tuşlarını çıkardığını gördükten sonra çocuğa oğlum sen ne yaptın deyip onu dövdükten sonra ağlayıp annesini çağırmasın diye onu güldürmeye çalışmamın benim bak <laughs> o uzun bitmeyen paragrafın, o metnin hikayesi bu. Eve gelen misafir çocuğun odasında bunun P C'si ile oynadığını görünce dövmüş, çocuk ağlamasın diye böyle eğlendirmeye çalışıyor <laughs> bak. Bak bu kız da böyle bir klip çekmiş TikTok'ta. Kapının önündeki ayakkabıları görünce evi terk ediş şeklim. Öyle National Geographic, Discovery Channel falan boş işlerin peşinde. Gerçek belgesel TikTok'ta yapılıyor. İnsanın ruhunu bu kadar örseleyen bir mevzuyu bu kadar güzel anlatan bir klip olabilir mi? Ya
Abi bu TikTok'u izlediğin zaman dünyanın şu andaki halinin neden böyle olduğunu çok iyi anlıyorsun ya.
bak işte gerçek. İşte bak o görüntünün gerçeği.
İşte bu.
Ortak alanlardaki ayakkabılık.
İşte bu.
Bak şu ev İçinden, musluğundan böyle altın suyu çıksa ve bu apartmanda oturuyorsun. O kesif kokuyu alıyorsun değil mi? Şu ayakkabıların yaydığı o kokuyu. Lordlar kamerasının önünde bu ayakkabıları görür müyüz? Tabii bazı makul durumlar, bunun da bazen hani telafi edileceği durumlar var işte. Evde bazen acı bir haber olur. Gelirsin kapının önünde ayakkabılar vardır. Kötü bir durumun habercisidir deyip hani onu hoş görebiliriz. Çünkü ne yapacak evin içerisinde? Ama diyeceksin ki gelenler de bir taziyeye geçmiş olsun ya da ziyarete geldiğinde evin içerisine ayakkabıyla girsin o kadar yani bu. Bir de evin içerisine niye bin kişi girer?
Genetik kodlara nasıl bu kadar işlenmiş? Yani bu benim tarih tahminim tarihçesi. Bunun hani eskiden hatırlarsın biz çocukken de sokaklar çamur içindeydi falandı filandı. Hani o zamanlardan kalma bir adet, o çamuru eve taşımama hikayeyle ilgili köyden, kasabadan, eski bizim şehirlerden yolları çamur kalma bir hikaye hala devam etmesi şaşırtıcı yani.
Hı hı. Olacak gibi değil.
Hani sel bastığı zamanları <laughs> saymazsak hani kentlerde böyle bir çamur falan filan hikayesi kalmadı. Toz toprak hikayesi kalmadı. Zaten herkesin hemen hemen arabası var. Arabasından inip apartmanına giriyor.
Ayakkabıyla girmeme yani çünkü dışarıda milletin ne yaptığı yere tüküren var, pislik ya dışarısı hakikaten kabul edilir bir şey değil. Yani onu o ayakkabıyı içeri taşımak olacak iş değil aslında. Yani bir şekilde onu kapının önünde tutmak lazım. Kendi özel alanındaki daha korunaklı, o görünmez bir ayakkabılık denen bir müessese vardır ya. Kuvvetler ayrımı vardır işte yürütme yargı hesabı. Evde de ayakkabılık vardır. O başka bir şeydir. İçerisinde hapsedilmiş, dışarıya sızmaması gereken kozmik bilgilerin olduğu bir alandır ayakkabılık. Oradaki sır, oradaki o kokular çiftlerin bir daha birbirlerinin yüzünü görmemesine neden olabilecek rayalar <laughs> saçabilir. Anladın mı? Ayaktan yeni çıkmış ayakkabıdan uzak duracaksın. Hani yeni kalkılmış bir sandalyeye nasıl oturulmazsa ayaktan akşama kadar böyle içinde ayak olmuş bir ayakkabının da sanayi devrimindeki bir lokomotiften çıkan o buhar gibi etrafa yayılan ambiyansı tatsızlık yaratabilir. Hatta şunu derler hani aynı ayakkabıyı iki gün üst üste giyme, bir gün bir kendine gelmesini bekle. Bir kendine gelsin o ayakkabı, bir gün bir balkona çıkar falan filan. Bu sorun hakikaten çözülmediği sürece ben enflasyonun da düşeceğini düşünmüyorum. Ne küresel ısınmanın önüne geçilecek, ne açlığın önüne geçilecek. Ayakkabı, sorun ayakkabılıktan ve kapının önüne konan ayakkabıdan kaynaklanıyor.
Peki abi sence şey çözüm olur mu? Hani müteahhitler şimdi her tarafta bir sürü yeni yapı yap- yapılıyor, bina yapılıyor. Hani böyle ayakkabıları evin dışında konulacak ayakkabı dolapları yapsalar her daireye. Zor bir şey değil.
Evet, çok mantıklı.
Zor bir şey değil.
Çift girişi olan bir kapı. Dışarıdan koyuyorsun ayakkabıyı, hani posta kutusu gibi.
İçeriden de ulaşılıyor.
Aynen aynen. Aynen.
İç bölümdeki kapının silikonlanması lazım. O kokunun içeriye aksetmemesi için ve o mikrobun içeriye geçmemesi için. Ve içeride ultraviyole ışınlar olacak. Oradaki o kozmozu, o <laughs> oluşan o bir kendi dünyası oluşacak ya, çıkan ayakkabıların bir arada bilgi alışverişi de yaptığı o ayakkabılık içerisinde berber makası ve berber usturasının sterilizasyonundaki gösterilen hassasiyet ayakkabıyı kurtarmaz gibi geliyor bana. Spreyler falan da değil. Gerçekten orada radyoaktif bir serpintinin de oluşması lazım. Ve insanlar nasıl donlarını kapının önüne koymuyorsa, bir insan iç çamaşırını dış kapının mandalına asmıyorsa, tutamağına, ayakkabının da, ayakkabının içi de en mahrem alanlardan biridir. Çünkü ayak fetişleri vardır. Fetiş, ayak hikayesine takmış tipler vardır. Gelir böyle ayakkabıyı alır, böyle bir bakar. Çok hoşlandığı birinin <laughs> ayakkabısını anladı. Alır bakar, koklar ve mahremine dalmış olur.
Meze tabağı yapar üstüne şöyle güzel. He?
Mahremine dalmış olur. Yani onun tenine en mahrem yerlerini görmüş gibi ve onun en mahrem yerlerine dokunmuş gibi olur. Ayakkabının içerisinde temaslarda bulunarak.
Doğru diyorsun.
Muhafazakar bir toplumsak dışarıya nasıl donumuzu, ayakkabının içerisi mahremdir. Çizilmesin diye pamuklar içerisinde kullandık, sardık, sarmaladık. Yepyeni Apple ürünlerimiz ne oldu sonra? Elimizde kaldı abi. Çizik değil ama çalışmayan, hiçbir güncellemeyi almayan, artık komutları almayan iPad'lerimiz, telefonlarımız ve Mac Pro'larımız oldu. Anneannelerimizin, büyüklerimizin televizyonları, radyoların üstüne dantele atıp böyle güzel güzel korudukları şeyler gibi biz de onlar gibi davrandık Apple ürünlerine. Güzel çizik olmayan, sıfır mağazadan çıkmış gibi bilgisayarlarımız, telefonlarımız ve iPad'lerimiz abi güncelleme almıyor. Küresel sermayenin üzerimizdeki müthiş sömürüsü olarak mı adlandıracağız, yoksa böbrek de pahalı, ciğer nakli yapmak istersen o da pahalı, o da eskiyor diye bu gözle mi bakacağız?
Abi bu tamamen Steve Jobs'un zekası. Muazzam adam yani. Hayır şey diye kullanamıyorsun mesela. Abi ben güncelleme yapmayacağım, telefonu olduğu gibi kullanayım diyemiyorsun. Adam öyle bir sistem kurmuş ki seni sürekli bir sonraki modeli <laughs> almaya zorluyor yani.
Ha?
Hani ben iPhone üçten memnunum, hayatımın sonuna kadar bunu kullanayım diyemiyorsun.
Amerika'da elli dolar aylık ödeme yaparak alıyorsun malzemeni, sürekli çok rahat güncelleyebiliyorsun. İşte yedi sekiz yıl önce dolar bundan on kat daha ucuzken yani çok rahat herkes alabiliyordu, güncelleyebiliyordu. Dünyayı takip ediyorsun. Şimdi sen bilgisayarı alıp güncelleyemezsen Photoshop'taki o Generative Fill eklentisini, o beta sürümleri nasıl kullanacaksın? Kullanamayacaksın. iPhone'un son yeni nesil Pro modelleriyle resmen profesyonelce işler de yapıp üretiyorsun. Bilgisayarları her an yanında taşımak zorunda değilsin.
Hani günlük profesyonel ihtiyaçlarını da karşılayabiliyorsun ama bu yarış içerisinde, teknolojinin bu hızlı gelişimi süresi içerisinde ülkenin, e, yaşadığın ülkenin ekonomik olarak batak durumda olması bunlara ulaşımını facia bir şekilde engelliyor. Buradaki çocuklar, buradaki gençler, öğrenciler, görsel sanatlarla ilgilenenler, grafikerler bu hıza yetişecekler. Uluslararası rakipleriyle nasıl mücadele edecekler? Çünkü teknolojinin son aşamasını alamıyor.
E, yetişemeyecekler, mücadele de edemeyecekler abi. E sana yani matematik öğretmenin, fizik öğretmenin peşinde olmayan bir <laughs> yönetimin senin iPhone'larının daha iyi olmasıyla ilgili bir derdi olabilir mi abi? Ayrıca Steve Jobs da zamanında herhalde enflasyonu yüzde üç yüz olanlar da alabilsin diye düşündüğünü düşünmüyorum yani. <laughs> Kapitalist bir düzen.
Yani sonuçta hep bin dolar ama adam bir şey yapmıyor.
Senin
Yani uluslararası sermayenin burada bir ayılığı söz konusu değil. Yani insafsızlığı, sömürüsü falan. Senin lokal olarak bulunduğun ülkede
senin yetersizliğin söz konusu abi burada işte.
yoksa şimdi hı, tutup bir kekoluk yapıp kapitalizmi şu anda suçlayamayız bu konuda.
Ekonomik olarak güdüklüğün. Yok.
Kapitalizm ve küresel sermaye bizim lokal yönetimlerimizden çok daha insaflı. Adam fiyat artırmıyor. Adam gibi.
Hayır abi, benim orada söylediğim şu: Steve Jobs sistemi öyle bir kurmuş ki hani ulaşılabilir rakamlarla ama sürekli yenisini almaya zorladığı bir sistem kurmuş. Tamam mı?
Evet.
Kendi içinde tutarlı, hani dediğin gibi normal ekonomisi normal olan, düzgün olan ülkelerde hiçbir sorun olmuyor. Hani on bir sen on ikiyi alabiliyorsun ufak bir farkla.
Hı hı.
Erişilebilir bir farkla. Seni zorlamayacak bir fark. Adam orada senin gibi enflasyonu yüzde yüz elli, yüzde üç yüz olan ülkeleri düşünmemiş.
Yeni artırılmış gerçeklik gözlüğü çıktı, Apple Vision Pro. üç bin beş yüz dolar Amerika'da, bize gelse büyük bir ihtimalle beş bin dolar falan <laughs> olacak bu. Hem ekonomik olarak on kat onlardan, hatta yirmi kat daha yoksuluz.
Ver kararı gibi.
Satın alma gücümüz onlardan yirmi kat, Gürcülerden ve Bulgarlardan yedi kat düşüksek Amerika'dan bir milyon kat mı daha gerideyiz, onu tam çözemiyorum. Yani Gürcüleri falan da hani böyle küçümsediğimiz için falan filan demiyoruz. Kardeşlerimiz bizim. Aynı frekanstaki toplumlarız Bulgarlarla birlikte. Buradan biz gidip Bulgaristan'dan on dolarla neler yaptığımızı herkes bilir o dönemler. <laughs> Bizde dolar daha erişilebilirken ve bunu yaptığımız yıllardaki dönemdeki idareler de şimdi kötü idare ediyor diyerek suçluyor yeni idare. Ya eskiden böyle bir şey yoktu ki. O kötü dediğiniz yönetimler sırasında Gürcistan'a gidip bir asgari ücretli Yani Gürcistan Tiflis'in yarısını satın alıp gelebilecek pozisyondayken şimdi aynı pozisyon change exchange oldu ve tam tersi pozisyona geldik. Neyse kardeşim, işte bugünkü yaramızı da böyle deş- deştik. Sen birazdan denizine gideceksin. Ben yeniden alamadığım, alamayacağım bu Apple Vision Pro ile artırılmış gerçekliği artık basit bir çakma, sahte bir güneş gözlüğüyle telafi etmeye <laughs> çalışacağım. Pembe, sarı renkte. Onlar bile, sokaktaki o dandik gözlükler bile fiyatlarını ona katladılar kardeşim. Yani artık işporta malı alamayacak pozisyona geldi Türkiye'deki insanlar. Bunlar, bu konular tabii ki bizi yaralıyor, yaralıyor. Yapacak hiçbir şey yok.